Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün hayatını dönüştürmek için kullanabileceğin en güçlü araçlardan birini, bilinçaltımızı daha yakından inceleyeceğiz hep birlikte. Bilinçaltı gücünü gerçekten anlamak ve doğru yöntemlerle kullanmak istersin. Çünkü ben hep istemişimdir. Biz şimdi seninle bu videoda bilinçaltı ile ilgili doğru bilinen yanlışları ele alacağız ve gerçekten işe yarayan yöntemleri konuşacağız. Sen de bilinçaltını yeniden programlamak istiyorsan bu video tam sana göre. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beni diğer sosyal medya hesaplarından takip edip bu videoyu beğenip bir de yorumlara fikirlerini yazarsan beni çok mutlu edeceğini söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi hedeflerine ulaşmakta sürekli zorlanıyor musun? Bir bak bakalım. Eğer böyle bir şey varsa ben sana bunun geçmişte öğrendiğin yanlış bilgiler yüzünden potansiyelini tam anlamıyla kullanamadığından kaynaklandığını söylesem ne düşünürsün? Neden biliyor musun? Bilinçaltımız maalesef ki hayatımızın o perde arkasındaki görünmeyen yönetmeni. Eğer biz bilinçaltımızı doğru programlarsak hayal bile edemeyeceğimiz değişimler yaratabiliriz. Ama bilinçaltı ile ilgili doğru bilinen yanlışlar yüzünden bu gücü maalesef ki tam anlamıyla kullanamayabilirsiniz. Şimdi bilinçaltı ile ilgili yanlış anlaşılan bir takım konseptler var. Birinci yanlış ne? Bilinçaltı bir gecede değişir. <laughs> Hadi canım sen de. Yani nasıl olacak bu? Birçok kişinin bilinçaltının bir olumlama ya da birkaç meditasyonla hemen değişeceğine inanması akıllara zarar bir durum. Bilinçaltı derinlere yerleşmiş bir takım inançlarla çalışır. Ve bu inançlar genellikle yıllar boyu, yıllar boyu tekrarlanarak oluşmuş. Bu yüzden değişimde süreklilik ve sabır gerektirecek tabii ki. Gerçek şu ki alışkanlıklar ve bilinçaltı değişimi ancak zaman ve tekrarla mümkündür. Beyin tekrarı seven bir organ. Yani e, yeni bir inancı oturtmak onun için zaman alır. Nöroplastisite, beynin değişme yeteneği diyoruz biz buna. Ee, bunun sayesinde eski düşünce kalıplarını değiştirmek mümkün. Ancak bu birazcık düzenli çaba gerektiriyor. Diyelim ki ben başarısız biriyim gibi bir düşünce, inancım var. Böyle bir inancım ve düşüncem var. Bu düşünceyi değiştirmek için her gün senin ben başarılıyım, ben başarılıyım, ben başarılıyım ve her geçen gün daha iyiyim gibi bir olumlama tekrar etmen gerekiyor ki, tabii buna bağlı olarak da eylem gerçekleştirmen gerekiyor ki beyin buna inansın. Burada şunu söylemeden geçemeyeceğim. Alışkanlıklar tekrarlarla ortaya çıktığı için Ee, şöyle düşünün. Önce bir eylemi yapıyorsunuz, gerçekleştiriyorsunuz. Küçücük bir makara ipliği gibi düşünün. O hareketin sizdeki alışkanlık sürecine dönüşmesini. Sonra tekrar bu eylemi gerçekleştiriyorsunuz. O ip bir tık kalınlaşıyor. Sonra bir daha, sonra bir daha, sonra bir daha ve o incecik makara ipliği belli bir süre sonra aynı eylemi tekrarladığınız için sizde bir alışkanlık haline geliyor ve istemsiz bir şekilde bunu gerçekleştirmeye başlıyorsunuz. Demek istediğim şu ki beyin düzenli tekrarlarla bir şeyi öğrenir, kabul eder ve tamamıyla oturtur, kalıcı hale getirir. Yine bilinçaltı ile ilgili ikinci yanlış, sadece olumlama söylemek yeterlidir. Tabii ki yok böyle bir şey. Evet, olumlamalar çok etkili araçlar ancak maalesef ki tek başına bir mucize yaratmıyor. Bir olumlamanın işe yaraması için kişinin buna gerçekten inanması lazım. Eğer bilinçaltı <laughs> bu olumlamayı gerçekçi bulmuyorsa tabii ki direnç gösterecek. Bu yanlış inancı bir doğru bilgiyle değiştirelim hemen. Olumlamalar duygularla desteklendiğinde ancak ve ancak etkili olur. Sen şimdi ortada ben zenginim, ben zenginim, ben zenginim diye dolaşıyorsun, cebinde beş kuruş para yok. E tabii ki bu zihin buna inanmayacak. Bunun yerine sen ben finansal özgürlüğe doğru ilerliyorum gibi daha inandırıcı bir cümle kullanırsan o zaman zihin bunu gerçekleştirmek için nedenleri, nasılları oluşturmaya başlayacak. Yani bir seçenek aramaya başlayacak. Gerçek şu ki olumlamalar inançlarla desteklenmediğinde etkisiz kalıyor. Bunun altını lütfen çizelim. Üçüncü yanlışımız, bilinçaltı sadece çocuklukta şekillenir. Peki yıllar boyu yaşadığımız bir takım olaylar ve durumlar neden bizi mutsuz ediyor? Birçok insan bilinçaltı programlarının sadece çocukluk döneminde oluştuğuna inanıyor. Evet, çocukluk bilinçaltının en ama en açık olduğu dönem, kabul. Ancak bilinçaltı hayat boyunca yeni bilgileri öğrenmeye ve işlemeye devam eder. Yetişkinlikte de bilinçaltı yeniden programlanabilir demek oluyor bu. Bunun için bilinçli farkındalık, tekrar ve doğru yöntemler gerekir. Diyelim ki özgüven eksikliği çeken bir yetişkin var ve günlük olumlama ve küçük e, başarılarını takdir ederek bu programı, yani özgüvenle ilgili programını zihninde değiştirebilme şansına sahip olur tabii ki. Yine bu konuyla ilgili gerçek şu ki hayatın her döneminde bilinçaltını yeniden programlamak mümkündür. Bir diğer yanlış, dördüncü maddemiz. Evren sizin yerine düşüncelerinizi gerçekleştirir.
Buna bazen çok gülüyorum. Çünkü sosyal medyada o kadar çok dönüyor ki bir evrenden iste, evrenden iste. Çekim yasası gibi kavramlar yüzünden birçok kişi düşüncelerinin tek başına fiziksel gerçekliği değiştirebileceğine inanıyor. Ancak bilinçaltı sadece zihni ve duyguları yönetiyor. Eğer somut eylemlere rehberlik etmezse maalesef ki sonuç alamazsınız. Doğru bilgi şu ki bilinçaltı davranışlarınızı etkiler. Bir şeyi ne kadar çok düşünürseniz bilinçaltı o düşünceye uygun bir tutum geliştirir. Amaçlarınıza ulaşmak için bilinçaltının rehberliğinde eylemde de bulunmanız gerekir. Yani harekete geçmek zorundasın. Yani zengin olmayı düşünerek harekete geçmeden hiçbir şey yapamazsın. Zenginliğin kişisel gelişimin kadardır mesela. Eğer zengin olmak istiyorsan her gün kendine yeni bir beceri katıp bunlarla ilgili bir öğrenme aşamasına geçmek zorundasın. Yani somut adımlar da atmalısın. Bilinçaltını yeniden programlamak için gerçek programlar, gerçek yöntemler istiyorsan birinci adım farkındalık kazanmak. Farkındalık çok önemli. Bilinçaltı çoğu zaman farkında olmadığımız düşüncelerle şekilleniyor çünkü. Bu yüzden ilk adım bu düşünceleri fark etmekten başlıyor. Yani kendi zihinsel süreçlerinizi gözlemlemek, negatif düşünceleri ve inançları tanımlamak, değişimin ilk aşaması olarak nitelendirilebilir diye düşünüyorum. Peki bunu nasıl uygulayacağım? Yani farkındalığı nasıl sağlayacağım? Bir kere gün boyunca içsel konuşmalarını mutlaka izlemen gerekiyor. Yani eğer sen sürekli yetersizim, bunu asla yapamam, bunu asla başaramam gibi düşüncelerle mücadele ediyorsan bunları bir kere fark et arkadaş. Hatta ve hatta bu negatif düşünceleri bir kenara not almanı öneriyorum sana ve sonra her biriyle ilgili daha pozitif, yapıcı ve alternatif düşünceler geliştirmen son derece değerli olacak. Örneğin ben başarısız olacağım düşüncesi yerine başarıya ulaşmak için her gün bir adım daha atıyorum şeklinde değiştirebilirsin bu sözcüğünü. Ve bunu mutlaka günde beş on dakika boyunca zihnini gözlemleyerek yapmanı öneriyorum sana. Ve bugün hangi olumsuz düşünceyi düşündüm acaba, hangi olumsuz düşünceler bana geldi gibi sorulardan oluşan bir günlük tut ve bu farkındalık kazanmana yardımcı olabilecek en büyük etkenlerden biri. Bu işlemi yaparsan beni hatırlayacaksın, emin olabilirsin. İkinci adımda olumlamaları doğru kullanmanı öneriyorum sana. Olumlamalar bilinçaltını yeniden programlamada çok etkili bir araç ama ancak demin söylediğim gibi etkili olabilmesi için doğru ve inandırıcı da olmaları gerekiyor. Sadece örnek veriyorum yine ben zenginim demek yerine daha gerçekçi ve somut olumlamalar kullanmak bilinçaltını daha hızlı ikna edecek. Bunun uygulamasını nasıl yaparım diye soruyorsan inandırıcılığını arttırman gerekiyor. Olumlamalarını daha inandırıcı hale getirmek e, senin için etkili bir yöntem olacak. Mesela e, ben güçlü ve başarılı bir insanım yerine Güçlü ve başarılı bir insan olmak için her gün küçük adımlar atıyorum. Sen kendin güçlü ve başarılı olduğuna zaten inanmıyorsan bu olumlama hiçbir işe yaramayacak. Bunun yerine eylem adımını ifade etmen gerekiyor. Örneğin hedeflerime ulaşacağım yerine hedeflerime ulaşabilmek için her gün daha fazla bilgi öğreniyorum ve fırsatlarımı değerlendiriyorum gibi hem seni eyleme yönlendirecek hem de zihninin ikna olmasını sağlayacak olumlama dilini kullanmanı öneriyorum sana. Olumlamalarını her gün sabah ve akşam belirli bir saatte tekrarlayabilirsin. Bu bilinçaltında bu düşüncelerin daha hızlı bir şekilde yer etmesini sağlayacak ve seni de rahatlatacak. Bir aynanın karşısına geç, kendine bir duygusal bağ kur ve gözlerin içine bakarak bu olumlamaları tekrar ettiğinde o duygusal olarak kendinle kurduğun bağ bilinçaltını daha fazlasıyla daha keyifli bir şekilde programlamana yardımcı olacak. Üçüncü adımda ne dedik? Sporcular görselleştirirler dedik. Görselleştirme tekniklerini de kullanman çok önemli. Görselleştirme bilinçaltına olumlu bir imaj yüklemek için çok etkili bir teknik. Eğer sen zihninde hedeflerinin gerçek hedeflerini kendin gerçekleştirirken görselleştirirsen bilinçaltını bu doğru yönde programlama, programlar. Yani düşünsene, sen bir işe girmeyi hayal ediyorsun ve bu işteki işte girdiğin zaman masanı, o andaki konumunu, insanlarla ilişkilerini, oradaki konuşmalarını canlandırıp oradaki duygu durumuna geçtiğin zaman ciddi anlamda bilinçaltı bundan etkilenecek ve seni ona ulaştırabilmek için gerekli olan tüm eylem adımlarını da atmana yardımcı olacak. Görselleştirme sırasında tüm duyularını kullanman çok önemli. Ne duyuyorsun, ne hissediyorsun, nasıl bir his uyandırıyor sende, bunların hepsini zihninde somutlaştırmanı öneriyorum. Ve görselleştirme yaparken yine beş on dakika gibi sessiz bir ortamda rahatla ve hedefine ulaşırken hissettiklerini, çevreni detaylı bir şekilde gözlerini kapatarak görmeye çalış. Ve dördüncü adım rutin ve tekrarın gücü. Hani makara örneğini vermiştim ya, makara ipliği örneğini. Beyin tekrarı sever. Her gün belirli bir süre boyunca bilinçli olarak, bilinçli olarak olumlu düşünceler üzerinde odaklanmak zamanla bu düşüncelerin bilinç altına işlemesini sağlayacak. Olumlamalarını ve görselleştirmeni bir rutine dönüştürmen gerekli. Aynı saatlerde her gün tekrarlamak ve bu bilgilerin bilinçaltına güçlü bir şekilde yerleşmesini sağlamak zorundasın. Nasıl sabah gözünü açtığın zaman Otomatik olarak kettle'a basıp kahveni içiyorsun. Bu senin için bir alışkanlık. Bunu da günlük hayatına entegre etmen gerekli. Örneğin sabah uyanır uyanmaz olumlamalarını yapabilirsin. Gün ortasında bir öğle tatilinde kısa bir meditasyon yapabilirsin. Ve akşam yatmadan önce de bir görselleştirme yaparak zihnini en son meşgul ettiğin şeyle uykuya dalarak tüm gece boyunca bilinçaltının bu konu üzerinde çalışmasına yardımcı olabilirsin. Çünkü bilinçaltı gece boyunca uykuya dalmadan önce en son meşgul ettiği, meşgul olduğu şey ne ise sabaha kadar onunla uğraşır. Yani sen kendinle ilgili bir vizyon belirleyip bu konu üzerinde uykuya dalarsan sabaha kadar zihnin seninle ilgili bir yaratım sürecine girecektir. Kısacası bilinçaltınız doğru yöntemlerle çalıştığında hayatınızı yeniden inşa edebilir. Yanlış bilgilerden uzaklaşıp bu güçlü aracı kullanmaya eğer bugün başlarsan yepyeni bir yılda yepyeni bir sen olabilirsin. Eğer bu içerik ilgini çektiyse lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutma. Aşağıda yorumlara kendi bilinçaltı deneyimlerinizi de yazmanızı önemli rica ediyorum. Yepyeni bir yılda, yepyeni bir zihinle hedeflerinize ulaşabileceğiniz güzel günler diliyorum. Yine yeniden buluşuncaya dek hoşça kalın.